Konut fiyatları geçen yıla göre yükseldi. Artış kendini en çok doğu bölgelerinde gösterdi. Konutta zam şampiyonuysa hiç beklenmeyen bir il oldu.
Türkiye genelinde yüzde sekiz virgül üç rakam bir yılda konut fiyatlarının ne kadar arttığını gösteriyor. Ama asıl çarpıcı olan haritanın hangi köşesinde ne kadar arttığı. Çünkü bu kez rakamlar şaşırttı. Türkiye genelinde artış gösteren rakamlar en çarpıcı şekilde Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde karşımıza çıkıyor. Doğu ve Güneydoğu'da çözüm sürecinin de etkisiyle konut fiyatları arttı.
Örneğin bir Marmara bölgesine e, baktığımızda bu artışın yüzde yediler seviyesinde kaldığını görüyoruz. E, öte yandan Doğu, Güneydoğu Anadolu bölgelerimizde yüzde on iki on dört seviyelerinde artışlar var. E, bölgesel farklılıklar hakikaten dikkat çekici.
Gaziantep listede başı çekiyor. Bir yılda konut fiyatları Gaziantep'te tam yüzde on sekiz virgül beş arttı. Onu Antalya takip etti. Antalya'da artış yüzde on üç virgül altıyı buldu. Diyarbakır'da ise fiyatlar yüzde dokuz virgül beş artış gösterdi.
Öte yandan üç büyük ilde İstanbul, Ankara ve İzmir'de oranların yüzde dokuzlar seviyesinde olduğunu görüyoruz. Bu da ilginç bir veri. Yani bölgesel farklılıklar aslında il bazında da gözlemlenebiliyor.
Piyasayı canlandırmak için bankalarsa bayram kredisi kampanyalarına başladı. Faizler düştü.
Düşüşler oluyor, iki üç puanlık kampanyalar yapılıyor. Ama e, kredinin vadesine baktığınız zaman sekiz senede on senede o iki üç puanlar bile ciddi rakamlara denk geliyor faiz e, ödemelerinde.
yüz bin liralık bir kredide toplamda üç bin lira, üç bin beş yüz lira arasında değişen bir fark olabilir. yüz bin lira on yıl vade için.
Emlakçılar şimdi piyasa durgun diyor ve bakın hangi ayı işaret ediyor.
Yaz aylarında bir rehavet çöker insanlara. Ee, kolay kolay gayrimenkul almayı istemezler. Gayrimenkul e, bugünlerde herkesin kolaylıkla e, daha ucuza alabileceği pazarlık payıyla birlikte almalarını tavsiye ederiz. Her yıl Eylül ayından itibaren fiyatlarda çok büyük artış olur.
Konut piyasası yaz durgunluğundan şikayetçi. Tüm umutlarsa sonbaharda gelecek talebe bağlı.